Herkese selamlar. Mazda M X beş aracıyla Virginia pistindeyiz. Bu haftanın yarış pisti Virginia'da Mazda M X beşlerle yarışıyoruz. Şimdi tabii iRacing bayağı mücadeleci ve rekabetin yüksek olduğu bir yarış <laughs> platformu olduğu için rekabet ne kadar yüksekse burada gerginlik de o kadar fazla oluyor. Rekabet ederken aynı zamanda yarış içinde kendinize bu platformda düşmanlar da edinebiliyorsunuz. Bugün size göstereceğim yarış biraz gergin, biraz heyecanlı ve adrenalinin yüksek olduğu bir yarış. Şimdi videoyu başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ilerleyen dakikalarda size bir soru soracağım. Sizin fikrinizi almam gerekiyor. O yüzden daha doğru bir fikir belirtebilmeniz için, daha iyi bir karar verebilmeniz için yarışın tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu anda sıralama turlarını atıyoruz. Uzun zamandır iRacing'de yarışmıyorum. O yüzden birazcık da paslandığım için açıkçası çok iyi turlar atamıyorum. Ee, Mazda aracında sürmek, e, birazcık zor oluyor. Genelde Toyota aracıyla yarıştığım için Mazda'ya geçince çok fazla yol tutuşuna sahip olmadığı için, araç biraz fazla oynadığı için, <laughs> sağa sola yattığı için kontrol etmesi de biraz zor. Tur zamanı bulmak da biraz zorlaşıyor. Ee, bu lobideki seviye yine birazcık yüksek. iRacing yarışlarında lobilere göre, sizin kendi puanınızdaki lobilere göre ayrılıyorsunuz. Ben şu anda en üst lobide, en üst splitte yarışıyorum. O yüzden burada yarışan insanlar da gayet hızlılar. Fena bir tur atmadık. Şu an en hızlı turumu görüyorsunuz. İki tane tur atma hakkınız var zaten. İki turu bitirdik. Birazdan yarışa geçeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden yarışa başlayalım. Çok iyi bir tur atamadık. sekizinci sıradan başlayacağız yarışa. Tamamen Mazda'ların olduğu bir yarış. Işıklar yanmadan birisi hemen kendini <laughs> sola attı. Birazcık herhalde arkadan başlamak istiyor. Genelde ilk turlarda çok fazla kaza olabildiği için çoğu insan bu şekilde tercih ediyor. <laughs> Kazaya bulaşmamak için. Yarış başladı. Normal bir çıkış aldık. Çok iyi bir çıkış alamadık. Bir sıra kaybet-, kaybedecek gibiyiz. Dışarıdan dönmeye çalışıyorum. Lastikleri de birazcık kilitledim ama dışarıdan virajı alabilirsem önde bir kaza var. Oradan kurtulmam lazım. İyice dışarı atıyorum kendimi ve, e, her zamanki gibi
Fuck! You guys suck ass. What was that, dude?
evet, bu şu anda duyduğunuz bu sesi zaten
Went completely off the road to avoid a wreck, and you come off the road. You suck.
size tanıdık gelecek bir ses. Çünkü, e, yarışın ilerleyen dakikalarında size soracağım soruyla ilgili bazı <laughs> bilgiler içeriyor aslında bu konuşan kişi. Yani ilk virajı biraz kötü girdik. Kendimi iyice kurtarmaya çalıştım. Dışarı kadar da çıktım ama yandan birazcık darbe alınca, e, aracın kontrolünü de çimenlerde bayağı bir kaybettim. Çok iyi tutamadım. Birazcık hasar aldık aracın önünden. Düzlük hızımız biraz düşük olacak bu yarışta hasarımız olduğu için.
Uzun bir yarış, yirmi beş dakika boyunca yarışıyoruz. O yüzden çok, e, pes etmeden yine olabildiğince yerimizi almaya çalışarak birazcık sakin kalarak devam etmeye başlayacağım. Bu turlar yine toplanma turları olarak geçti. Çok fazla kimseyi, e, göremedim. Çok fazla bir yakalayamadım diyebilirim. E, uzun bir yarış olduğu için ilerleyen turlarda düzgün şekilde tutarlı zamanlar atarsam ileridekileri yakalayabilirim diye düşünüyorum. Ne kadar düzlük hızımız düşük olsa da ara, e, pist üzerinde çok fazla virajlı nokta olduğu için buralarda hata yapmadan devam edersem yakalayabilirim öndekileri. Sağ tarafta birisi pite girdi, hasar aldı herhalde o da kazaya karıştığı için. Sağ tarafta bir dışarı çıkan Mazda var. O ta-, oraya nasıl çıkabilmiş gerçekten emin değilim. Bir ona bir bakalım isterseniz. Çünkü o tarafa kadar <laughs> aracı kaydırmanız çok da mümkün değil. Yani nasıl öyle bir kazaya karıştı bilmiyorum. İsterseniz ona bir bakalım hemen. Evet, şimdi pistin bu virajı aslında bayağı zor olduğu için aracı kontrol etmesi de zor. İkisi birden <laughs> sağ tarafa doğru kayıyor ve son anda bariyerlere çarpmaktan kurtuluyorlar. Gerçekten çok enteresan şekilde aslında aracın kontrolünü kaybetmişler. Ben de çok zorlanıyorum o virajı dönerken ama hiç o tarafa doğru aracın <laughs> kaydığını görmedim açıkçası. Değişik bir yoldan çıkma şekli olmuş. Yine tura devam ediyoruz. Tabii biz aldığımız hasardan dolayı düzlük hızımız bayağı bir düşük olduğu için az önce yoldan çıkan a-, Mazda aracı beni geçti. Arkamda da hava koridoru etkisiyle beraber bayağı bir fark oluyor hasardan dolayı. Şimdi onun arkasında ilerliyoruz. Yani çok, e, hata yapan birisi olduğu için çok fazla zorlamadan onu takip edebilirsem hata yapmadan, e, geçebilirim diye düşünüyorum. Sol tarafta dumanlar var. Bir Mazda aracı da yoldan çıktı. Sanırım bu mavi aracın yanına yaklaşan herkes, herkesin <laughs> nazar değiyor diyebilirim. Çünkü genelde herkes kaza yapıyor. Bir ona da bakalım. Evet, mavi Mazda öndeki mor olanı takip ediyor ve, e, kendi kendine yoldan çıkmış lastikleri kilitlediği için. Ya bu tarz araçlarda özellikle frenleme noktalarını kaçırmak büyük sıkıntı oluş-, oluşturuyor. Çünkü lastiklerinizi kilitlerseniz eğer gerçekten kurtarması imkansız gibi bir şey. Çok garip bir tepki veriyor araç ve bütün lastiklerini kilitleyerek kontrol etmesi de imkansız hale geliyor gibi bir şey oluyor. Ön tarafa bakalım. Ön tarafta da aksiyon devam ediyor. Sağdan soldan sürekli kaza yapanlar, yoldan çıkanlar var. Burada yine zor bir viraj. Frenlemeyi biraz kaçırıp biraz erken <laughs> gaza oturup yine sağ tarafa doğru bir spin atıyor yeşil Mazda aracı. Demek ki yani bana çok denk gelmiyor ama herkes bu şekilde sorunlar yaşıyor olabilir. E, araç çok fazla ağırlık transferi olduğu için bir anda arka lastiklerdeki yol tutuşunu kaybettiğinizden dolayı çok erken gaza oturursanız lastikler boşa dönmeye başlıyor ve bir anda kendinizi bariyerlerde bulabiliyorsunuz. O yüzden biraz zor viraj. İnişli çıkışlı bir pist olduğu için zaten aracın ağırlık transferini, yük dengesini sabit tutmak, iyi ayarlamak bayağı önemli burada tur zamanı kazanmak için. Şimdi öndekileri birazcık yakaladık. Mavi beyaz olan Mazda yine başrollerden birisi. Ee, birazcık dışarı doğru taşıyor. Kendisini birazcık sağa doğru attı. O, oraya kadar taşabiliyorsunuz. Pist uyarısı almıyorsunuz pist limitlerine dair. Temiz bir şekilde geçtik, kendimizi içeri atıp herhangi bir sıkıntı yaşamadan sıramızı kazandık. Devam ediyoruz yarışa. Şu anda yedinci sıradayız. Yavaş yavaş pozisyonları kazanmaya devam ediyoruz. Önümüzde bir kırmızı bir de yeşil Mazda biraz mücadele halindeler. İkisini geçebilirsem çok güzel sıra kazanmış olurum. Yavaş yavaş telafi etmeye çalışıyorum kaybettiğim pozisyonları. Yeşil Mazda biraz bayağı bir kendini dışarı doğru attı. Yine erken gaza oturduğu için <laughs> spin atıyor. Sağ tarafa bariyerlere doğru gitti. Son anda kendimi kurtardım. Ona da tam önünden geçerken çarpsam E, bayağı yarışım biterdi büyük ihtimal. E, güzel bir şekilde kurtardık. Şimdi tam arkasındayız önümüzdeki kırmızı Mazda'nın. Tabii düzlüğe çıkarken yetişebilir miyim bilmiyorum. İsterseniz bir bakalım ne kadar düzlük hızı kaybediyoruz. Son viraja doğru girerken iyi bir çıkış almak çok önemli. Çünkü bu araçlar için epey uzun sayılabilecek bir düzlüğe doğru gidiyorsunuz. Şu an tamamen hava koridoruna girmiş bulunmaktayım. İyice yaklaşmaya çalışıyorum ama gördüğünüz gibi hava koridorunda olsam da yeterince hızlı bir şekilde farkı kapatamıyorum. Hatta kendimi dışarı attığım gibi hızlarımız da eşitlenmeye başlıyor. Yani bir on on beş kilometrelik bir hız kaybım var düzlüklerde. O yüzden geçiş yapmak benim için bayağı zor hale geliyor. Biraz dışarıdan geçmeye çalıştım ama e, bu viraj özellikle dışarı doğru açıldığı için dışarıdan geçmek çok zor. Zaten kazayı da bu yüzden yaptık. Yani çok fazla dışarıdan geçiş yapabileceğiniz, kaçabileceğiniz bir mesafe yok. Baskıyı sürekli tutarsak eğer e, arkasında sıkı bir şekilde yakından takip etmeye devam edersem belki stres yapıp hata yapabilir. O şekilde geçmeye çalışmam lazım. Çünkü yani tamamen hıza dayanarak geçmem biraz zor bu araçları. Yine kendini içeri doğru kapattı. Birazcık yön değiştirdi frenlerken ama çok büyük bir sıkıntı yok. Güzel savunma yapıyor. Bayağı yakınım zaten şu an. Sağlı sollu herhangi, herhangi bir deneme yapmaya çalışmadım. Çok riskli bir hareket yapmaya çalışmadım. Olabildiğince yakından takip edip aslında birazcık da hata yapmasını bek- bekliyorum şu anda. Bayağı bir dışarı doğru taştı. Şu anda iç tarafta kalıyor. Birbirimize olabildiğince yer bırakmaya çalışıyoruz.
Bu viraja yan yana girmek gerçekten çok zor. Buraya nasıl ikimiz girmeyi başardık? Nasıl kaza yapmadan çıktık? Gerçekten şaşılacak gibi. Normalde yani ikimizden birinin <laughs> takla atmış olması lazımdı. Hemen uzaktan bir bakalım. Ee, bayağı yakın şekilde takip ediyorum gördüğünüz gibi. Burada birazcık frenlemeyi kaçırdığı için aracın kontrolünü de biraz kaybediyor. Dışarı doğru taşıyor. Ha, hızlı bir şekilde geçiş yapmam lazım ama dışarıdan dönmeye çalıştığım için olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Bayağı yakınız birbirimize. Çok az mesafeler var. İ- Olabildiğince ikimiz de yer bırakıyoruz. Gayet normal bir şekilde dönüyoruz. İşte şu anda tam olarak düzlük hızı farkını görebilirsiniz. Hemen hemen a- yan yana çıkmış olmamıza rağmen aramızdaki hız farkını görüyorsunuz. Bayağı bir şekilde çok rahat bir şekilde açıldı ve beni çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Hava koridoruna girmiş olsam da bir şey fark etmiyor. Yani çok zor yetişebiliyorum. E, bu arada videomuzun ana karakteri, baş kahramanı bu önümüzdeki arkadaş olacak. O yüzden buradan sonrasını yakından takip etmemiz çok önemli. E, herhangi bir şey kaçırmanızı <laughs> istemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi sağlı sollu olabildiğince yakın bir şekilde birbirimizi, birbirimizle yarışıyoruz. Yani fark ettiyseniz frenlemede özellikle savunma yapmak için çok fazla yön değiştiriyor. Ee, çok fazla agresif bir şekilde savunma yapıyor diyebilirim. Ee, birazcık riskli hareketler yapıyor ama işte bu tarz şeylere belli bir noktadan sonra alıştığınız için özellikle iRacing'de buna çok fazla denk geliyorum ben. Ee, dikkatli olmayı da öğreniyorsunuz açıkçası. Yani benim yapmayacağım şeyler bana kalırsa çok riskli hareketler. Çünkü ikinizin de yarışı bitebilir. Böyle yön değiştiren, çok fazla frenlemede özellikle yön değiştirmeye çalışan insanlara denk geldiğinizde birazcık daha dikkatli davranmaya çalışıyorsunuz. Yani aslında ondan hızlıyım. Ee, ben yarış boyunca daha iyi olduğumu düşünüyorum. Ee, ama düzlük hızımızdan, hasarımızdan dolayı rahat bir şekilde geçiş yapamıyoruz. Ön tarafta bir kaza var bu arada. İki kişi kazaya karışmış. Bu iki önümüzdeki ikilinin kazasından dolayı da bedavadan dördüncü sıraya çıkmış olduk. Şu öndeki kazaya bir bakalım. Önümüzdekiler kaza yapmadan önce onlar da bayağı yakın yarışıyormuş. İkisi de benzer renkte Mazda'lar. Son viraja doğru girerken zaten pistin en riskli bölgelerinden bir tanesi. Birazcık erken frenliyor öndeki Mazda. Erken bir <laughs> dönüş gerçekleştiriyor ve ikisi de spin atıyorlar. <laughs> Hatta arkalarından takip eden de sanırım onları çarpmış gözüküyor. <laughs> Şimdi burası zaten yani diğer Mazda sanırım çok e, haklı olduğunu düşündüğü için bir kere daha bir çarparak sinirini göstermiş oldu. Biz e, bu gerginlikten, bu adrenalin patlamasından kurtulup yarışımıza devam ediyoruz. Yine öndeki kazadan dolayı birazcık dikkati dağıldı sanırım önümdekinin. O yüzden çok iyi bir çıkış alamadı. Bu sefer iyi bir şekilde yaklaştım. Azıcık dokunduk birbirimize.
Yine içeri kapattı kendini, dışarıdan geçmeye çalışıyorum ama dediğim gibi pist dışarı doğru bayağı açıldığı için e, çok fazla bir yeriniz yok. Yani pist sizden kayıyor gibi oluyor aslında dışarıdan geçmeye çalıştığınızda. O yüzden e, yine arkasında yerimizi alıyoruz. E, şu anda düşündüğüm şey bu yarış boyunca olabildiğince yakın tutup ona en azından baskıyla beraber hata yaptırmaya zorlamaya çalışıyorum. Çünkü e, sürekli agresif davrandığı için zaten, özellikle yani agresif olunmaması gereken yerlerde agresif davrandığı için benim e, işimi çok zorlaştırıyor. Ben eğer yeterince baskı oluşturursam belki onu hataya zorlarım ve bu şekilde geçebilirim diye düşünüyorum. O yüzden olabildiğince az risk alıp e, çok yakın bir şekilde takip etmeye çalışıyorum. E, Yakın takip etmek bu arada e, yarışırken gerçekten bayağı zor. Çünkü ne kadar yaklaşırsanız görüş açınız o kadar daralıyor ve bu yüzden de birazcık pisti ezbere gitmeye çalışıyor gibi oluyorsunuz. E, o yüzden yakın yarışmaya alışmak da bayağı önemli bir kısım aslında. Pistin en zorlandığım virajlarından bir tanesi de şu an geçtiğimiz viraj. Çünkü araç birden aşağı doğru çöktüğü için bayağı bir ağırlık transferi oluyor ve eğer yanlış frenleme yaparsanız direkt olarak frenlerinizi kilitleyip tamamen yarışınız bitebiliyor. Çünkü dışarıda çok büyük bir e, ova var hatta, yani bayağı ova gibi çimenlik var. E, Oraya taşarsanız zaten aracın kontrolünü tamamen kaybediyorsunuz. Durmanız da bayağı zor oluyor. E, o yüzden son viraja, son düzlüğe çıkarken olabildiğince dikkatli davranmaya çalışıyorum. Çok az dokunuyorsunuz frene ve aracın e, dönmesi için dua ediyorsunuz <laughs> açıkçası. Evet, iki tur sonra hala arkasındayız. Yarışın da artık sonlarına yaklaşıyoruz. on üçüncü turda on üçüncü tura giriyor olmamız lazım. Son iki tur kaldı sanırım. Ee, hala arkasında devam ediyorum. Virajlarda yakalıyorum, düzlüklerde benden kaçıyor. Tabii biz bu şekilde yarıştıkça, bu şekilde yan yana zaman kaybettikçe, e, biliyorsunuz arkadakiler size o kadar hızlı yaklaşabiliyorlar. Şu anda arkamızda bir kişi daha bizi takip ediyor. Onu da birazdan size göstereceğim. E, biz zaman kaybettiğimiz için birbirimize mücadele ederek arkadakiler de bize yaklaşmış oldu. Yani üç kişilik bir yarışa döndü aslında. Şu anda dördüncü sıradayız ve üçüncülüğü almak için podyum mücadelesi veriyoruz aslında. Düzlüğe doğru çıkıyoruz. Bu sefer bayağı bir yakınım. Ee, belki birazcık arayı kapatabilirim bu sefer. İyice yakın olduğum için hava koridoru etkisi de artmış oluyor. Şimdi sol tarafımızda bir araç daha var. Ondan kaçıyoruz. Kendimi içeri doğru atıyorum ve bayağı bir erken dönerek Bu uzun turlar <laughs> boyunca devam eden yakın mücadelenin, e, aslında benim çok güzel yarıştık diye düşündüğüm mücadelenin hiç de güzel bir sonuna gelmemiş olduk. İşte şimdi sizin, e, fikrinizi merak ettiğim kazayı şimdi göstereceğim. Şimdi düzlüğe doğru çıkıyoruz. Hava koridorundayız. Olabildiğince yakın bir şekilde takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkamızdan bayağı iyi bir hızla bir Mazda daha dahil oluyor. Kendini sola doğru atıyor. Önümüzdeki üçüncü olan Mazda tam ortada kalıyor. Frenliyoruz. Kendimi içeri doğru atıyorum. Başka gidecek bir yer yok. En azından daha iyi frenleyerek geçiş yapabilirim diye ve üç kişi, aynı düzlüğe çıkan üç kişi, üçümüz de kazaya dahil oluyoruz. Ee, önümüzdekiler geçti tabii bizi. Devam ediyoruz. Şimdi bir ağır çekimde bakalım. Ee, öndekinin bana söylediğine göre yarış boyunca bayağı şiddetli bir sözlü tartışmaya <laughs> girdik zaten yarıştan sonra. Onun söylediği benim ona bilerek çarptım ve ben tabii ki kesinlikle böyle bir şey yapmadığımı söylüyorum. Ona bilerek çarptım ve onu geçemediğim için sinirlendiğimi söylüyor. Ben de onun frenlemede yön değiştirdiğinden ve bunu yarış boyunca birçok kez yaptığından bahsedip onu ikna etmeye çalışıyorum. Ve özellikle ikimize doğru, ikimizin de onu geçmeye çalıştığını görünce panik olduğunu söyleyip bir anda yön değiştirdiğini anlatmaya çalıştım. Ee, tabii o bunu kabul etmedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben hatalı mıyım yoksa o gerçekten frenlemede yön mü değiştirdi? Ee, çok mu erken döndü önümü kapatmak için? Fikrinizi merak, <laughs> merak ediyorum açıkçası. Çünkü bana kalırsa bir daha izlerseniz aynı şeyi, virajdan çok önce dönmeye başlıyor. Ve virajdan çok ö-, önce dönmeye başladığı için, aynı zamanda fren ışıkları da hala yandığı için, e, yani benim gidebileceğim çok da fazla bir yer kalmıyor. E, o yüzden sizin düşüncelerinizi de bekliyorum. Ba-, bana da suçlu diyebilirsiniz. Ben yanlış düşünüyor olabilirim. O anki adrenalinle, e, bayağı bir kapışmış <laughs> olabiliriz adamla. Tam emin değilim. E, bekliyorum. Kaza yaptıktan sonra birkaç tur devam ettik. Şu anda beşinciyiz. Üçüncülük için yarışıyorduk. Ama, e, yani böyle bir kazadan sonra beşinciliğe düşmek çok da kötü değil. beş ceza puanı aldım bu kazadan dolayı. Yarış birazcık uzun olduğu için, yirmi beş dakika olduğu için yine de yarış sonunda puanlarım artı pozitif şeklinde geldi. O yüzden puan kazanmış oldum. Dediğim gibi düşüncelerinizi merak ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen, e, bana haksızdı diyebilirsiniz, dediğim gibi. Olabilir, tam emin değilim. E, buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.